Değerli arkadaşlarım, bir Kaçak Saray olayı var. Hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. Orada oturan kişiyi de biliyorsunuz. Ankara Mimarlar Odası bu sarayla ilgili olarak gerçekten de olağanüstü çaba harcadı. Dediler ki Atatürk Orman Çiftliği ile ilgili Atatürk'ün bir vasiyeti var. Bu vasiyete aykırı yapılıyor bu bina. Mahkemede olur dedi. Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü'ne sordu. Onlar arkadan bir basın açıklaması yaptılar. Kurumumuzda mahkeme tarafından talep edilen ve davaya konu olan Atatürk Orman Çiftliği'ne ilişkin herhangi bir vasiyetname bulunmamaktadır diye mahkemeye yazı gönderdiler. Atatürk'ün Atatürk Orman Çiftliği ile ilgili olarak hazineye bağışladığı yazı bu arkadaşlar. Ve bu yazı Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü'nde. Trabzon'dan 11.6.1937 tarihinde Başbakanlığa bir yazı yazarak Atatürk Orman Çiftliği'ni hazineye hibe ediyor. Bunun üzerine İsmet İnönü Başbakan 12'sinde Mustafa Kemal Atatürk'e bir telgraf çekiyor. Şükranlarını Bakanlar Kurulu olarak teşekkürlerini söylüyor. Atatürk Orman Çiftliği'ni hazineye bağışladığı için. İnönü bu telgrafı üzerine Mustafa Kemal Atatürk kendi el yazısıyla İnönü'ye bir yazı yazıyor. Bir telgraf gönderiyor. Bu telgrafın son cümlesini okuyacağım sizlere değerli arkadaşlarım. Mevzu bahis olan hediye, yani hazineye bağışladığı Atatürk Orman Çiftliği, yüksek Türk milletine benim asıl vermeyi düşündüğüm hediye karşısında hiçbir kıymeti haiz değildir. Ben icap ettiği zaman en büyük hediyem olarak Türk milletine canımı vereceğim. Ve bu belge mahkemeye gönderilmiyor. Hangi gerekçeyle göndermiyorsunuz siz? Çanakkale Savaşları'nın 100. yılı değerli arkadaşlarım. O savaşlarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çabalarını biliyoruz. Nasıl mücadele ettiğini biliyoruz. Diyanet Vakfı Çanakkale dolayısıyla camilerde hutbe indiriyor. Güzel bir şey yapıyor. Ama bir şeyi yapmıyor. En azından Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bir rahmet okutur insan. Bütün mal varlığını buraya verdi. Canımı veririm diyor ben Türkiye için.
Ve siz onu görmezden geliyorsunuz. Bütün devlet büyüklerine rahmet okutmak zorundasınız. Özellikle de Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını okutmak zorundasınız. Sen acaba mal varlığını bu millete adadın mı? O bu millete adadı. Sen bu millet için mücadele ettin mi? O bu millet için mücadele etti. Koltuğunda oturuyorsan oturduğun koltuk da Mustafa Kemal'in sayesindedir. Geçmişimizi yüceltmek zorundasınız. Şehitlerimize, gazilerimize saygı duymak zorundasınız. Bir Mustafa Kemal'i düşünün. Bir Mustafa Kemal'i düşünün. Avustralya'dan gelen askerler için annelerine sesleniyor. Onlar bizim bağrımızda, onlar bizim evlatlarımızdır diyor. İşte büyüklük budur, yücelik budur. İnsan sevgisi budur. Din budur, iman budur işte.